EVRAD ve EZKAR Adabı. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz buyuruyor ki, bir kimsenin dili Allah der, kalbi de Allah derse, onun iki cihanda yardımcısı benim. Vücudumuz Cenab-ı Hakk'ın bir sırrı. Orada birçok zikir merkezleri var. Kalp var, ruh var, sır, hafi, ahfa var. Gözümüzü bu dünyada bir açalım Allah aşkına. Gaflet perdesini bir kaldıralım. Kalp, maddi manada kanın tahrikine vesile olan bir et parçası. Ama benim dediğim kalp o değil. Kalbin üzerinde gönül var. Gönlün içinde süveydayı derûn noktası var, göz bebeği gibi. Elkalbü kenzullah. Kalp Allah'ın hazinesi. Bir cevahirdir o. İman var içinde, irfan var içinde, huzur var içinde, zikir var içinde, ledünniyat var içinde, beytullah var içinde, arş-ı azam var içinde.
Arş-ı azam var içinde.
Üstadımız Sami Efendi Kuddise Sirruh Hazretlerini vasfederken bir şiirimizde şöyle demiştik: Allah'ın indinde kadri, zannettik semanın bedri, arş-ı azam olmuş sadrı, döşüne kurban olduğum. Yine Üstadımız Hazretlerinin ifadesine göre kalpten geçen hablil verid damarı, murakabe zamanında semaya doğru giden bir telsiz direği gibi arş-ı azama kadar uzanır. Size bir reçete vereyim. Gafletle Allah'ı anmayalım. Bu şekilde 10.000 defa Allah desen tesir yapmaz. Aldığımız ders ne ise 1000, 2000, 3000 huzurla okuyalım. Dilimiz Allah derken kalbimiz de Allah olsun. Bu şekilde zikir ederken göğsünüzün sol yanı atmaya başlar. Böyle devam edilince Süveydâ-i Derûn noktası sana duyuracak şekilde Allah der. Sonra da diğer letaiflere sirayet eder zikir. Hülasayı kelam, ifade-i meram. Mevla rızası için gösterişe aldanmayalım. Baktınız ki zikir durmuş, evvelden letaifleriniz çalışıyordu. Gönlünüzde bir açıklık vardı. Murakabede kalbini açtın mı derhal arş-ı azama uzanıyordu. Cereyan gibi füzuyat-ı ilahiye dökülüyordu. Şimdi bir gevşeklik geldi bize. Bütün kardeşlerimizden sorarım.
Özürleri, ölüm tefekkürünü iyi yapamıyorlar. Rabıtayı mürşidi iyi tutturamıyorlar. Acele ediyorlar, çabuk kalkıyorlar. Zikretmenin adabı. İstiğfar okurken geri dönün diyor üstadımız. Günahlarınızı alın gözünüzün önüne. Tevhid okurken Allah'ı görür gibi okuyun. Böyle yapmazsanız lezzetini alamazsınız. Salavat okurken mürşidi kamili hayalen yanınıza alarak fahri kainatla diz dize oturup Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim derseniz o zaman letaifler zikre başlar. Manevi dersimizin reçetesi bizi idare eder. İçimizde hastalık koymaz. Yalnız kullanış tarzımız iyi olmadığından istediğimiz neticeyi alamıyoruz. Aç karnına seher vakti hacet kapıları açıkken dersimizi yapmamız lazım. Dersimizde rabıta çok önemli. Kutbu cihan şarktan doğan güneşe benzer. Yeter ki gönül penceremizi açalım. İnanın füzuyat içine gürül gürül akmaya başlar. Kardeşlerim, ahirete giderken bu göğüs perdesini kaldırmadan gitmeyelim. Letaiflerimiz açılsın, gönlümüze füyuzatlar saçılsın. Feyzin kesilmesine 3 sebep. Efendim, tarikat-ı aliyeye ilk girdiğim zaman seherde kalkardım, İçimde başka bir alem vardı. Sizin bu söyledikleriniz gönlüme dökülürdü. Şimdi niye olmuyor acaba diyenlere üstadımız şöyle cevap veriyor. Feyzin kesilmesine sebep 3 şeydir. 1. Şeriata muhalif hareket. Şeriattan bir santim ayrılan, tarikattan kilometrelerce uzaklaşır. Tarikat, şeriat temeli üzerine bina edilir. Binanın temeli çimento ve demirlerle sağlam yapılmayınca üstüne 7-8 kat atılır mı? 2. Dünyanın bin bir nimetine, israf kabilinden olan şeylere meyletmek. Böyle olan kalbe füyüzat gelmez. Dünya muhabbeti ile Allah muhabbeti bir kalpte durmaz. Hubbud dünya reis kulli hatiyetin. Dünya sevgisi bütün kötülüklerin başıdır. Çaresi ölüm tefekkürünü çok yapmak.
Rabıtadan ve zikirden lezzet alamıyorum. Alamazsın evladım diyor üstadımız. Dünya muhabbeti orada putlaşmış. Put olan yere melek girer mi? Sır çıkar ağyarı dilden ta tecelli ede hak. Padişah konmaz saraya, hane mamur olmadan. Allah'tan gayri şeyleri gönülden çıkar ki Cenab-ı Hak oraya tecelli etsin. Saray tamamen imar edilip temizlenmeden padişah oraya gelip yerleşir mi? 3. Kalbi gafil insanlarla düşüp kalkmak. Böyle insanların kalbi hastadır. Onunla dost olunca o manevi hastalık bize de bulaşır. Rabbimiz bizleri gafletten korusun. Gönlümüzü zikir, fikir, imanla, hayatımızı Kur'an'la zinetlendirsin. Hamd olsun alemlerin Rabbi olan Allah'a. Yahyalılı Hacı Hasan Efendi Kuddise Sirruh Sohbetler 1 kitabından alınmıştır.